Şu an hava ortalama olarak şehirde 10. Çıkmış olduğum dağ olan Koca Dağ'da başlangıç seviyesinde -1, -0 civarı. Ortalama olarak eğer çok dinlenmezsem bir 3 saatlik yolum var. Çünkü kar var. Ortalama olarak da 10 santim yüksekliğine sahip. Şöyle bakacak olursak daha yüksek. Rakım olarak ise deniz seviyesinden 1390, 400, 1400 civarı falan en yüksek tepesi. Bakalım bir gece çıkarmaya çalışacağız. Ellerim şu an bayağı üşümeye başladı. O yüzden direkt eldiveni takacağım. Kar yağışı var. Hafif de rüzgar esiyor. Yani eğer gece tepede fırtına yoksa bir şekilde hayatta kalırız. Şu an ortalama olarak bir yarım saattir falan yürüyorum. Artık kar yağışı iyice bastırdı. Şöyle söyleyeyim. Hava eksilere zaten düştü. Gördüğünüz gibi şurası bile donmuş durumda. Oh. Ama daha şu tepeye çıkacağım. Yani nereden baksanız daha bir 2 saatlik yolum var. Üstümdekileri çıkartmak zorunda kaldım çünkü hava soğuk. Nefes alabilirlik çok düşük oluyor. Bu sefer terliyorum. Terlediğim zaman da hasta olma ihtimalim var. Zaten yanıma fazla su ve yiyecek de almadım. Karı eriterek suyu kullanmayı düşünüyorum. O yüzden şimdilik buradan devam. Yani şehri size gösterebilir miyim bilmiyorum ama ilk açıklıkta göstereceğim çünkü bir daha çok uzun bir süre göremeyeceğiz tepeye varana kadar. Şimdi şöyle ortalama olarak bayağıdır yürüyorum. Yani bir saati geçti. Fakat şu kısım ağaç eğilmiş yani. Yolu tamamıyla kapatmış. Sonra burayı temizlemeye çalışırken bir şey fark ettim ki ağaç eğiliyor. Ben de bunu kayda almaya karar verdim. Umarım görüntü güzeldir. Ağaç böyle yükseldikçe bir nevi yol da açılıyor. Evet, şu an dağın yarısını tırmandık. Ancak artık yoruldum ve bir tık acıktım. Fırsattan istifade bir tane sıcak çayım var. Daha doğrusu suyum zaten ormanın tepesine kadar çıkana kadar su falan yok. Yani yanımda taşıdığım sadece 800 mililitrelik su var. Onun dışında bir de termosumda bir 400 mililitrelik bir su var. Sıcak. Şu an an itibariyle içebileceğim. Onu hemen demleyeceğim. Ancak kafam üşüdü çünkü.
Oh. Umarım çok da fazla. Hala da duman üstünde. Bu bir 5 dakikada olur büyük ihtimalle. Bu ara ağzını kapatalım. Burada dursun. Yani kar yaklaşık olarak bu kısımlarda 20 santim ama yer yer 30 santime kadar çıkıyor. Şurayı kapatayım ıslanmadan. Islanan bağcıklar donmuş zaten. Bu kısım şehir zaten. Oh. Bu umarım dikkatinizi dağıtmıyordur. Bu kısım zaten şehir. Gösterecek aslında çok da bir şey yok. Sis her yeri kapatıyor. Ama genel olarak şu an hava soğuk. Bakalım kaç dereceye düşmüş hemen. Şu an tahmini olarak yani -1, -2 civarı falan. Ama şöyle söyleyeyim. Burası şimdi ortalama bazda 1400 rakama sahip olduğunu hesaplarsak her 100 metrede bir hava 0.5 derece düşüyorsa akşam normal sıcaklığın 7 derece altına düşecek. Yani -7 derece. Bu da bu tarz rakımlı ve işte şu anki hava koşullarını hesaba katarsak -8 belki -10 civarı falan bir rakama çıkabilir diye düşünüyorum. Çayım bir an önce olsa iyi olur. Çok yoruldum. 2 saattir tırmanıyorum. Karın bu kadar yüksek olması benim yürüyüşümü çok yavaşlattı. Ben bu kadar tahmin etmiyordum. Şimdi şundan birazcık yiyeceğim. Bu da donmuş. Evet, idare eder. Elim üşüdü. Şu an rüzgar yok. Ama esmeye başladığı an daha kötü olacak. Şu an soğuğu o kadar hissetmiyorum.
Özellikle yukarılara doğru çıktığınız zaman, yani böyle karlı bir kamp yapacaksanız kalorisi yüksek şeyler almanız gerekiyor. Çünkü hem dağa tırmanırken efor sarf ediyorsunuz hem de hava soğuk olduğundan kaynaklı vücudunuz ısıtmaya çalışıyor kendini. Bu da ekstra enerji tüketimine neden oluyor. Şayet yeteri kadar kalori ve protein almazsanız, karbonhidrat da dahil, vücut dehidrasyona uğruyor. Ne demek bu? Kendi kendini yemeye başlıyor. Kaslarını eritiyor. Bu da hiç istemediğimiz bir şey. O yüzden yukarılara çıkarken her zaman iyi erzak alın yanınıza. Sabah sadece bir tane ufak bir parça yemek yedim. Börek. Saat 11 civarı. Sabah dediğim de 7, 7.30 civarı. Karnım acıktı. Rüzgar yokken soğuğu hiç hissetmiyorsunuz. Azıcık estiği gibi hissettiriyor. Normalde bu bisküviyi ben kötü zaman için saklamıştım. Umarım ihtiyacımız olmaz. Şimdi burası böyle günlük gülistanlık duruyor ya. Bir de daha göstereyim size. Görebiliyor musunuz? Sisten kaplı. Gözükmüyor hiçbir şey. Ama buraya bakınca hiçbir şey yok. Oh. Oh. Elhamdülillah.
Bu da kuşların nasip olsun. Bunları böyle yapmazsam kafama düşünce ıslanıyorum. O yüzden hem yapıyorum hem hoşuma gidiyor. Bak şurada ayak izleri görüyor musunuz? Bir tane hayvanın ayak izi. Ama geçeli bayağı olmuş. Birden fazla olabilir. Bir, iki tane falan olabilir. Ama yok. Üç tane. Üç tane hayvan var. Ayak izleri. Yani bu dağlarda kurt olmadığını biliyorum ama herhalde değildir. Şu an için dağın zirvesine geldik ama şöyle bir şey var. Burası acayip esiyor. O yüzden farklı bir yere kamp kuracağım. Şurası, arka tarafı gösterebilir miyim size bilmiyorum ama şöyle aynen. Şu an burası direkt Samsun. Dediğim gibi burası çok esiyor. Bu lodos olduğu sürece de burada kamp kurmak pek akıl kârı iş değil. Çünkü hem ateşi düzgün yakamayacağım hem de çok fazla kar yiyeceğim. Sürekli topladığı için. O yüzden şurada hemen geldiğim noktada bir kuytuluk var. O kuytuluğa geçeceğim. Kampı oraya kuracağım. Öldüm. Ama dedi. Yaklaşık olarak bir saat geç çıktım. Tahminimden daha uzun sürdü bu arada. Çünkü ben diyordum ki tahmini 12 gibi varırım. Şu an saat 1. O da yolda ayağım çıktı ve kar içine girmeye başladım. Ondan sonra yoruldum. Tahmin ettiğimden daha fazla kar vardı. O yüzden biraz gecikti ama şöyle en azından varabildik sonunda. Bayağı da bir rüzgar esiyor şu an.